Veliaht dizisinde olaylar gitgide içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Cennet ile Gülşah'ın dostluğu bana göre sadece arkadaşlık değil, aynı zamanda sırların koruyucusu. Cennet'in, Timur'un yaşadığını bilmesine rağmen sessiz kalması çok kritik bir karar. Siz olsaydınız bu sırrı sonsuza kadar saklayabilir miydiniz? Reyhan ile Timur'un yakınlaşması dizinin en dikkat çekici gelişmelerinden biri. Ben bu ilişkinin büyük bir değişimin habercisi olduğunu düşünüyorum. Sizce Reyhan'ın kalbi mi kazanacak, yoksa bu aşk büyük bir felakete mi dönüşecek? Zafer'in hizmetçi kızla kurduğu bağ ise bence umut dolu. Belki de yıllardır aranan veliaht bu ilişkiden doğacak. Ama Zafer gerçekten toparlanabilir mi? Ben karakterinde dönüşüm olacağına inanıyorum ama bu dönüşüm sancılı olacak gibi. Derya ile cephesinde ise aşk yeniden alevlense de Yahya'nın karanlık planları işin rengini değiştiriyor. Amcasını devirmek için Zafer'i ortadan kaldırma girişimi sizce başarıya ulaşır mı? Veliaht dizisinin reytinglerdeki başarısı tesadüf değil. Siz bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Yeni gelişmeleri buradan paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.